Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Esre harfindeyiz. Ben iki üç defa tekrarlayacağım. Size benimle beraber tekrarlarsanız daha kolay öğrenirsiniz. İ, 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 B, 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 T, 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 C, C, C. Peltek harfi bu arkadaşlar. G, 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 H, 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 D, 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 Z, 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 R, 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 Z, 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 S, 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 Ş, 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 S, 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 D, D, D. Bugün böyle yarıdan göstereceğim üç sıra. Evet, böyle olsun böyle. Arkadaşlar tekrarlayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeniyi de tuşlarsanız çok sevinirim. Daha çok kişiye ulaşır bu sayenizde. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.